Selam arkadaşlar. Bugün bugün karşı ormandayız.
Lan ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Altı başını. Lan! O bu çocuğu!
Zın.
Başı yarıldı ibnenin.
Hayır lan.
Bir daha atlayacağım.
Kaçma bir basayım.
<laughs> Adam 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 adamsın. Ben canlı çık. Şaka mısın oyun? Kulelerin bana garazı var baba. Ama böyle bir şey yok ya. Oyun dedi bırak, kule dedi ben bırakmam koyayım.
Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. E Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Gitti geldi bir çizgi, fark ettin mi? Aşağıda Ivern Sport var burada. Ne alaka, geliyor mu?
Ağacı kökten, kralını götten.
Kızlar na oğlum. Aa bizim babam bana bak bak.
Aa.
Bak bak karşı kırmızıyı çalmış, beyaz atmış geri gelmiş. Ben de diyorum niye dayak yiyor bunlar. Geliyorum kızlar. Arkadan basacağım.
Hesapladım, kitapladım, dedim önü bunun tem otobanı olmuştur a**ına koyayım. Arkadan dedim vereyim ben buna zurnayı.
Aha girişte yaptılar muazzam. Daha ne isteyeyim ben?
Böyle bir taşak.
Daha ne istesin bu rengar?
Bir de böyle bir göt.
Ananı bak atlayayım. Hop.
Bir anda üstüne atladı.
Zın. Bu gitti. Son anda bir bitkinlik. Bu beni keser mi lan? Arkadan kesti lan. Nasıl lan? Sen Ivern'sün lan.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Canım yok canım, neye geleyim oraya bak. Ben deli faker gibi bu modu oyun oynuyordum az önce. Canım sıkıldı bak bu duruma. Ivern beni nasıl kesebilir ya?
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
<laughs>
Adamı yakalarsam s**eceğim şimdi onu.
Ya öyle artık, öyle ne uğraştırıyorsun ya? Alı uçtum ya hep ne?
La hareket edemiyorum öyle de la.
Ee, hayır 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 benim adamı. No, no, adam, adam öldürdü la. Kaçta görüş ne?
Amına koyayım.
Amına koyayım bunu. Şey gibi Wolf Team'deki kurt gibi vururum sana var, delirtme beni. Bir modum düşüyor bir yükseliyor, anlamadım beyler. Geberip geberip duruyorum, ölüyorum. Tamam şimdi toplayacağım hadi hadi enerji topluyoruz baba. Hallediyoruz, maç içinden geçiyoruz maçın hadi. Ha Ganar geliyor.
Bekleyelim, gelir şimdi, gelir gelmez ateş edeceğim ona.
Ganar geliyor, Arelia'nın umurunda değil.
Ne kokuyor burası?
Yoğun bir kokusu var. Ganar geliyor, Ganar.
Hadi aşkım bas gaza. Daha fazla. Daha daha fazla. Şimdi uçur beni.
Vallahi gidiyorduk ha, ilk attı şerefsize bak. Ay başka başka adam, rakip düşman flash'ı var. Dur moruk ben bir dönüş yapıyorum. Bu arada arka iki kilo vermişim, az daha yakışıklı değil mi abi?
Ben karı olsam seni görünce bir dakika düşünmez hemen verirdim.
İki cümle samimi sohbet edelim dedik, hemen ırzımıza geçmeye kalkıyorsun.
Şaka maka vlog çekeceğimiz için artık boydan kamera karşısına geçince <laughs> göbeği biraz eritmek gerekiyor. O yüzden bayağı sağlam kilo vermeye başladım. E, vlog kanalımız yorumda olacaktır beyler. Çok sağlam içerikler ve montajlı gerçek hayat videoları düşünsenize. Sönmez Reis'li gerçek hayat video falan ve komik montajlı. Bekliyorum yoruma derken bu gavatın burada benim ne işi var?
Hop çık çık.
Ha, gavatın çocuğu, ben altı levelim no.
Nereden geldin buraya ya?
Oo. Oo, içinden geçtim. Arkadaşlar kurtarmaya geliyormuş. <laughs> Neyi kurtaracaksınız lan? Cenazesini kaldırmaya gelin. Var mı yardım? Çim koysana çim. Çim koysana adamı. Yere çim koy yere. Ben Yasuo muyum adamlara flash atıp kaldırıyorum Gundi.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Ananı bacını yırtar.
Bayanlara küfür etmemek lazım moruk.
Oğlum oğlum adam da beni kaldırıyor.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Tamam beyler, buradan bir cacık çıkmadı. Ben gidiyorum ormanıma. Base atmadan ben bir tur daha bota gideceğim ya. Beyler ultim var. Geliyorum beyler, kapışın. Bastım R'ye. Vitesim beşte son sürat gidiyorum. Ölüm. Ya yardım edin bana. Bu şimdi yerde ben havadan atlıyorum birader. Şaka mısın ya?
Ay bugün çok güzel gün.
Anasını belledim, onlar da bizi belledi. Aha süper, kendi ölümü için. Kendi ölümü için. Bir kişinin daha ölümüne sebep verdi. Şimdi ben bu maçı taşıyacağım mı? Taşıyacağım. Seve seve, pardon, düzeltirim oraya montajda. Taşıyacağız baba. Ama ve lakin burada önemli olan nokta söyleyeceğim şimdi. Şunu önce tut kardeşim.
Ananı s**meye geliyorum oğlum, geliyorum.
Ananı arvadını.
Ne götümde dolaşırsın ulan?
Ya vuruyorum vuruyorum da olmuyor.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Ne yapıyorsun lan? Delendin mi?
Vuruyorum vuruyorum olmuyor. Sinir ettim, sinir oldum. Ben bu maçı taşıyacağım ya. Ama öyle ama böyle. Önemli nokta. Taşıyacağıma inananlar aşağıdan videoyu beğensin. Bak gerisini bana bırakın. Gereksiz sahne yok zaten benim videolarımda. Direkt çatır çutur taşıyacağım, izle. Bak gene ölüyorlar. A D C kostüm, A D C an... Harbi lan A D C kostüm dönüş. Şerefsize bak.
Puh, amına kodumun götü.
Şerefsiz git. Normal oyunda dene. Dereceli mi deniyorsun?
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Şimdi benim kesmediğim bir adam kalmış. Siz. Ne var burada? Ne var burada?
Böyle bir yar.
Abi Nar'a giriş tam. Nar adama giriş yaptı. Ben de ona giriş yapıyorum.
Ölüme yakın uykulardayım.
Yapıştır kardeşim benim. Ben varım yanında. Ben varım, ben varım. Daha gibi. Yarabbim sabır ver ya. Nasıl tutturdun mu birader, sen şaka mısın ya? Flash atacak, flash atacak. Flash geliyor. Gelmedi. Helal olsun ama sağlam tutturdu. Bizim bot ölmeye devam ediyor. Ee, Lulu saldı zaten adamı. Aha. B J K Elevator. Şşş, saklan saklan.
Bekliyoruz pezevengi.
Saklan saklan sen şuraya görüş görüş. Gösterin de adamı atlayak oğlum.
S**eceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Abi adam yanımızdan geçti gitti ya. Biraz çalışmıyor ki bunların beyni ya. Adam burada, gel ya.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Farklı bir taktik deniyoruz. Takımcı dolaşıyoruz. Bu sefer flash'ın da yok lan. Ne yapacaksın? Ne yapacak? Ananı satayım, geldi gene şerefsizin evladı.
Bir sen eksik.
Bak ya deli oluyorum. Hasar da vuruyor bu çocuk. Ne vuruyor ne var? Hiçbir şey yok ki bunda.
Böyle bir yar.
Ben bu çocuğa sağlam gireceğim. Geliyorum lan bir de. Geliyorum lan oraya. Hadi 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 destek arkadaşlar. Arkadaşlar bir destek verelim. Elden ele, elden ele. Muazzamsın. Önce bu, tamam mı? O anasını belledim onun. Aha çalı koy, çalı koy, çalı koy. Ivern. Ivern, Ivern kafa çalı koy. Hasar yok, item, item yok. İtem olsa üstünde atlarım. Gel oğlum. Akıllanmış, çalı koymuyor kaçarken. Bana bir adım at, ben sana o adım atamayayım. Görüyor beni. Çalı bitti. <clears throat> Çalı çalı bitti. Aa, bak, bak bizim takımdaki oyunculara bak, karşı takımdaki oyunculara bak.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası.
Aha. Nar nar nar. Nar nar nar. Nar nar. Narı kestik kestik kestik. Oğlum kulesini aldık aldık aldık. Para gelir oradan. Oğlum girsene, benim bekliyorsun. Ha gir tamam, kulesine vur, kulesine vur, kulesine vur. Kuleye vur baba. Olmadı adamı kulesine alacağız buradan. Bu kadar ya. Vur oğlum şimdi adama. Vur oğlum adama. Koştur adama. Ama işte yok. Helal olsun lan. Helal, tam burnumu kaşıyordum ha. Helal olsun lan. Beyler üç K para biriktirdim. Sırf güzel bir son için. Sizler için. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. O kalsın. Ananı ne aldın? Ben bu maçı taşıyacağım ya. Hadi başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. R'ye basıldı. Bak tepki bile veremeyecek. Tepki. Ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun? Tepki bile koyamayacak adam ortaya. Aa da verdi, verdi. Tepki verdi. Tepki verildi. Ama geri çıktık azıcık. Tamam, hiç sıkıntı yok. Benim mekanımdayız. Benim mekanım burası. Benim mekanım. sekiz yüz gold aldım. bir sekiz yüz aldım. Alıyorum oğlum. Kaçamayacaksın oğlum. Mekan benim mekan. Sen de geldin, hoş geldin mekanıma. Oğlum çalı varsa ben varım demektir burada. He, çalı yattım beni. Ne oldu? Ne oldu? Çalı yattın, ne oldu? İrelia. Ne yapan? İrelia ne yapan? Vursana. Uyudu orada herhalde. Kaysan'ın hiç dünya umurunda değil. Şerefsiz orada. Abi tamam, karakterden arasında gözün de mi kör? Kaysa sen niye bu kadar malsın kanka? Anan ters mi doğurdu? Düşürdüler mi seni? Doğru söyle. Ha, üçüncü item de bitti. Aha. Aa, ben size ejder girdiler, ejderi çaldılar. Geliyorum. Ama ne ve lakin daha ejderi çıkıyor. Abi adam içeri atladı abi. Abi adam içeride abi. Şu an kollarımızda adam. Şaka. Şaka mı vursanız? Aha. <laughs> Bitti. Ya abicim. Abicim. Bu da gitti.
Oha bu da gitti. üç bunlar bunlar zor olabilir. Kaç. Kaçın arkadaşlar. Bir saniye. Bir sekiz saniye. sekiz saniye versenize bana. Kaçıyor baba, kaç baba. Kayısacım yardım edeceğim mi hayatım? Tamam flash'ını attın, ne yapacaksın şimdi? Muazzam görünmezlik olduk. Hemen yön değiştiriyoruz. Abi adam şaka gibi minyon kesiyor üst tarafta, biz burada. Adamlar bizi kıytıya kuşuya almış. Adam minyon kesiyor ya. Ya bu nasıl bir, bunu gördüğünüzde engelleyin oyundan. Gelmesin takımınıza. Vallahi sıkıntı bir karakter. Adam bile demiyorum bak, karakter N P C gibi oyun oyunu. Bak öldü bir de, öldü gitti orada öldü ya, çıldıracağım ya. Oğlum mal değneği. Hadi oynamıyorsun. Neye ölüyorsun sürekli? Ay. Ulan oğlum şşş. Ulan emmoğlu. Attım. Kestim. Kestim kestim. Beni görüş varmış demek ki burada. Beni kıstırdılar. Adamsınız, aldınız kışıya. Bak taşıdık şu an öyle, gördün mü? Oyunun nevrini değiştirdim iki dakikada. Bir item çektim geldim, ne yaptım burada? Aha vur lan vur, önündekini atla. Her şeyi atladım, onu atlamıyorum. Şimdi kritik item. Bu item çok önemli. Bu saçma olur. Bu olabilir, beni çok yavaşlatıyorlar orada içerideyken. Bunu alalım. Yoksa adamla doğru koşup bir Q atacağım, atamıyorum mesela. Önemli. Birileri uyudu. Birileri uyanıyor. Ogün Demirci uyandı. Aa bak bak bak, gizli bir adam varmış burada. Artık yokmuş. Bir varmış. Bir yokmuş. Hadi gelmişken baron olarak arkadaşlar. Ne dersiniz? Sarar mı? Sarabilir ama şu an değil diyorsunuz ha. Ulan bir item bu kadar mı fark ettirir be? Gelin bakayım girek. Lan girek oğlum, ne olacak? Gel gerek ya. Allah Allah. Saçma oluyor biliyorum şu an. Ama bak gördün mü, adamı çekti kendimize. Baba baba nasıl kaçıyor? Baba baba arkadaşı da orada baba. Hop atladım buna, bu atladım. O onu kurtarmaya gelecektir şimdi. İyi vuruyorum ha. Vallahi sağlam vuruyorum ha. Sen ne yapacaksın şimdi? Sen ne yapacaksın oğlum? Sen ne yapacaksın lan? Ha, siz misiniz lan beni kesen az önce? Şeyin geri dönüşü. Neyin geri dönüşü? Bana nasıl kaçıyor? Beyzi koşarak yürüyor. Ha, adam olacaksınız. Hadi şimdi baron. Bu kadar ya. Nefretimi kustum yarım saattir. Aha. Aha. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum ona vurmayın lan. Şeye vurun, barona barona barona. Aldım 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 aldım. Kimse çalamaz. Kimse zınk, bak gördün mü? Yomi'yi bastım. Koydum ona bir çocuk. Zınk buna da bir koydum çocuk. Benim mekan, benim yer, benim kurallarım geçerli ulan. Ne yapıyorsun lan? Bırak adamlarımı Gündi. Benim kurallarım dedim sana. Var mı ulti? Aa, ona nasıl atladım lan? Nerede lan? Ha buradaymış. Zınk. Baba hiç görmedim biliyor musun adamı? <laughs> Katliam lan, bu kuadramı kim çaldı lan benim orada? Bunlar pentamı kim çaldı lan? Oğlum adam olacaksınız böyle. Şahtık kral olduk. Neydi lan o laf? Eşek Rengar Max D R oyuncusu. Sen yiyen yiyen eşek Gınar Max T R oyuncusu. <laughs> Ya karakter alıyorsun tek atıyor, saçma karakter abi, niye oynuyorsunuz, ben oynamam. Oyna o zaman pezevenk, bak nasıl tek atıyor. Atıyor mu atamıyor mu? Artist. Aha benim benim civane baş orada. Ne haber? Hop. Bak. Alıyorum tek atıyor baba. Ha ben sevmiyorum böyle karakter ama gümüş gol. Tek atıyor baba. Rengar oynayan oyuncu demesin kendine. Ama oynayamaz. Aa. Oğlum dur lan. Baba ben bunları teker teker zıplatır mıyım? Zıplatamam şu an. Öldüm ben burada.
Bizi iyi çevirdiler. Helal var. İyi muhabbete daldım o arada. Çevirdiler bizi. Bence bu ya. Bence bir de bu tamamdır. beş yüz A D Rengar olduk. Rakipleri kudurttuk.
Delidir, yakalayın.
Kudurmayın oğlum. Ay tam tam benlik yer. Tam benlik yer. Benlik yer. Penta atacağım. Penta atacağım. Pezevenk öldürmezse eğer ötekileri de. E geldim. Geldim aslanım. Pentamız olmasa da bir kuadramız var orada. Şu anlık. Dön geri. Heh. Gel şimdi buraya. Gel gel gel. Nasıl nereye kaçacağını şaşırdı. Gördün mü ibneyi? Ha, zıplarsın öyle. Zıp zıp. Max T R oyuncusundan kaçıyorsun ha. Ne oldu, kaçıyorsun? Bak şimdi sana o Max T R oyuncusu ne yaşatacak? Ananı arvadın. Kaçtım ha. Şimdi ben onu bırakır mıyım? Ben onu bulacağım ki. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Nereye kaçacaksın oğlum, nereye? Max Gnar oyuncusu Rengar'dan kaçıp minyon kesiyor. Enayi. E ultim de var. Ne duruyorsun? Lan uykuya girdim. Tek atsana. Tek atsana. Vay vay tek atsana. Ananı. Tek attım ki geliyorum. Jinx sana geliyorum. O ne lan? Jinx buradasın hayatım. O da tutmadı. Şimdi neye tutturacaksın? Neye tutunacaksın oğlum şimdi? Tutunacak bir dalın kalmadı lan. Bunu atlasam beni geri atıyor. Hala ümitlisin ama. Ümitli bak. Kaçması ümitli bir şey, gördün mü? Yani bir ümit vaat etmişiz adama demek ki. Bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Zın. Bu kili otuz bir kill olarak tüm izleyicilere armağan ediyorum. otuz birinci kilimiz hayırlı olsun. Evet, o zaman otuz iki yaşadığım şehri Sparta'ya da son selamı gönderelim. Fantezi devam ediyor. Ultiye bastım, çok geriden bastım. Ne çıkacak önüme hiçbir fikrim yok. Ama bu adam çıkıyor. Bu adam tek yer. Oo. O abi nasıl tepki veriyorsun sen buna ya? Gözünü sevdiğim ya. Gözünü seveyim, saçmalama ne olur. Aa, saçmalık. Sanırım Sparta'ya selam yollayamadık ama Sparta vloglarımızda bol bol yollayacağız. O yüzden aşağıdan kanalımıza abone olun. Bakkal amca, bakkal amca ne var lan? Ne duruyorsun lan? Sana ne oğlum?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ay.
Piyum, geçti gitti.
Buna da tepki ver. Buna da verseydin helal olsun derdim harbi. Penta geldi. Penta geldi. Penta, penta geldi. Pentamı çalanın çaldırırım ha. Telefonunu çaldırırım dur. Allah ulti olsa penta. Anan arvadı nasıl sıyrıldım ikisinin arasından. Gördün mü lan bendeki sıyrılmayı? Hop. Udutturur. Attım eğim moruk. Ultiye bastım. Bir ulti daha geliyor. Sizi beze, baba beze, beze girdikten sonra ne anladım oğlum? Oyunu bırakmışsınız zaten. Al minyon atlayayım. Seni mi kıracağım? Ha, base'in içine kaçıyor adam. Ne oldu? Yani mandırı da kestim. Sen de bir işe yaramıyorsun. Ne oldu? Beni kesiyordunuz oğlum. Asıyordunuz, kesiyordunuz. Ne oldu oğlum? Ha? Sen sen. Sen.
Sana E atayım. Q Q yaptım mı seni içinden geçip ölürüm. Gerekirse ama otuz altı plakayı görürüm. Budur ya. O zaman bitirme görevi bana kalıyor. Evet. Çok güzel bir bitirme göreviyle karşı karşıyayız. O Nexus'ta bir atlayacağım var ya. O atlayış bu atlayış olacak. Business rekorlar kitabına girecek şimdi, izle. Bende, bende karışma. Karışma bende. Aa, Kindred ulti de açarmış orada, muazzam olurmuş da nerede? Ya ne ejder oğlum, oyun bitti lan. Bunlar sanıyor ki. Arkadaşlar pardon, elim çarptı. Vallahi elim çarptı. <laughs> Özür dilerim. otuz saniye durun, bekleyin, geliyorum. Bekleyin, yediden geriye sayıyorum. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Hiçbir şey. Her şeyi Ogün Demirci yapacak. Bak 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 bak. Bak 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 ta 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 ta. Ananı arvadını. Lan alın. Evet arkadaşlar. Muazzam bir video, muazzam bir izleyici. Çıkarken sağdan iki videomu aşağıdan kanalımıza özellikle abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.